Merhaba değerli arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. 2 dakikalık olan kısmını sessiz yaptım. Sizler de belki bıkmışsınızdır sesimden diye böyle yaptım. Zwartbles ırkının ikizlik, üçüzlük oranını görüyorsunuz. Hamdolsun bu koyunun da bize 3 tane erkek verdi. Allah bin bereket versin. Kaliteli ırklarla çalışmak işte böyle bir şey ama annelerin işi biraz zor oluyor tabii. 3 tane çoluk çocukla uğraşmak. Zaten anaların işi dünyada her zaman zor. Değil mi anne?
Aferin koyunuma benim. Aferin kızıma. Aferin. Bu tarafta da böyle doğuran koyunlarımız, kuzular gelişmekte. Aynen böyle biz işimizin başındayız. Hamdolsun devam ediyoruz. Hoşumuza gidiyor böyle iki tane üç tane yan yana gördüğümüzde. Hep istiyoruz ki dişiler çok olsun, erkekler biraz az olsun. Kaporasını ödeyip aylarca kuzularını bekleyen müşterilerimizin de gözü aydın olsun. İnşallah 3 ay sonra hayırlısıyla bunların her birine ayrı bir dağlara, ayrı bir memleketlere hep beraber Zwartbles ırkını çoğaltarak, üreterek ülkemiz ekonomisine ve insanlarımıza katkıda bulunmaya devam edeceğiz. Hakkımızda hayırlısı. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Satış için telefondan arayın. Yorumlarda kesinlikle cevap vermiyorum. O yüzden yorumlara sadece bize içinizden gelen bir maşallahı, hayır dualarınızı eksik etmezseniz memnun olurum. Hoşça kalın. Şunu da eklemiş olayım. Bu gördüğünüz anaç koyunlarım da hepsi doğumlarını bekliyor. Devam ediyoruz. Ya Allah, Bismillah. Ne diyor reis? Durmak yok, yola devam. Biz de aynen böyle devam ediyoruz.